Asıl adım Hurşit. Bana burada Garavel derler.
O robot içmez hocam, sağ ol.
211 mi?
Hayır, 216.
Bayağı iyi geliştirmişler.
Mersi.
Kaç yıldır buradasın Garavel Usta?
24 yıl oldu.
Bayağı zor bir hayatın olmalı. Pardon.
Çayınızı içip dinlenin. Yapacak çok işimiz var. Önce sizi tanımam için birer birer dokunup koklamam lazım.
Oo, işimiz var bununla.
Hayırdır abi, ne koklaması?
Ben körüm.
Hadi buyurun.
Ama yani böyle büyük bir şok olsa gözleriniz açılır değil mi?
Ne alakası var lan? Ha? Ne alakası var?
Ay siz filmlerinizden ne kadar farklısınız. Türk filminde böyle açılıyordu.
10 yıl evvel bir asit yağmurunda gözlerimi kaybettim. Onun için uzatmayın da sırayla koklatın kendinizi. Hadi! Oradaki! Gel buraya. Gel! Adın?
Faruk. Bob Marley Faruk.
Tamam geç. Sen gel. 216. Tamam geç.
Ben de mi kokuyorum yani?
Alırım. Her kokuyu alırım ben. Geç. Sen gel.
Arif Işık, her türlü halı kilim travel. Yoldan geldik, koku seni yanıltmasın hocam.
Tamam ben alacağımı aldım. Geç. Şimdi beni izleyin. Bob. Oradasın. Arif. Orada. 216 burada. Doğru mu?
Doğru hocam, bravo.
Pes.
Sen 2 dakika gelsene şöyle.
Ne oldu oğlum?
Garavel Bey, kaç yıldır kokluyorsunuz?
Bu herif kafayı yemiş oğlum. Ayrıca kör falan değil, resmen görüyor bu herif.
Ya nereye görüyor, bırak Allah aşkına ya. Aha, Dzeko'nun fotoğrafı. Dzeko'nun babası sensin. Bulduk seni.
Ver onu bana. Evet. Evet bu Dzeko. Ama Dzeko'nun babası ben değilim.
Beyler rica ederim Dzeko'nun babası ben çıkmayayım, kafam patatese döndü ha.
Söyle o zaman, Dzeko'nun babası kim?
Dzeko'nun babası pilot binbaşı Rıza Küçükdurmaz. Dzeko'nun babası o. 1979 yılında bir keşif uçuşunda beraberdik. Bir ışık hüzmesi içinde kaybolduk ve buraya kadar geldik.
Rıza asiydi. Hırçındı. Buradan kaçmak için her zaman bir planı vardı.
Tam benim kafada adammış.
Ay benim devrem iyice döndü.
Hep kızını dünyaya götürmek istedi. Kaçak hayatı zordur. Binbir güçlükle bir gemiyi toparladık ama Rıza'nın ömrü yetmedi.
Öldü deme.
Öldü lan işte, öldü!
Ay başımız sağ olsun.
2 yıl evvel. Ne yapacağımı bilemedim önce. GORA mahkum gemilerine sinyaller gönderdim. Defalarca! Sonra seni buldum cep telefonundan. Biriyle konuşuyordum.
Muhittin.
Kimse kim lan? Dünyaya dönmek isteyen birine ihtiyacım vardı. Sonunda sinyali yakaladım ve sana ulaştım.
Onun için de bana seçilmiş adam dedin.
Neyse uzatma! Arkadaşıma söz verdim. Bunun ne demek olduğunu anlıyor musun ha? Ona söz verdim!
Anlıyorum ya.
Bizden geçti artık. Ben yapamam. Dzeko'yu dünyaya götürür müsün?
Dzeko ile cehenneme giderim abi, ne diyorsun sen?
Beni yanıltmadın Arif. Eğitime başlamadan önce bir yemeğe ne dersiniz? Ayrıca rakı da var.